Bir,
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizle birlikte kardeşimle birlikte bu kapışması yapacağız. Sizin yorumlara göre planlayacağız. Ya da like'a göre. Like ben, abone Yunus. Şaka, yorum Yunus.
Girdim vallahi yere.
Ulan biraz.
Hadi gençler.
Şimdi kırmızı mı mavi mi?
Ben kırmızı bu kadar küçük bir ev yapıyoruz.
Küçük ev değil. İstediğimizi yapacağız.
Kaç ev?
Ee, arkadaşlar bu sınır bu kadar. Şuraya kadar bak. Sınır şuraya kadar, tamam mı?
Ne yapmaya başladım bile.
Neden baş?
Başlarım kardeşim.
Oldukça dikkat etmeli. Kiracılar başlangıçta ya bu boş tahliye taahhütnamesini
Bu arada e, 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 on saatimiz var.
mal sahibinin bu belgeyi sonradan düzenlenmiş olmasına herhangi bir şekilde
Bu arada istediğimiz bloklar yapabiliyoruz.
Evet, ben de yapıyorum.
Sen, e, bu arada ne, ne, ne blok yaptığımızı söylemek e, zor var. E, ne blok yapıyoruz?
Varsa.
WhatsApp'ta.
Oğlum güvenli ev yapma yarışması değil bu. Haberin olsun.
Ne yapayım? Uçak makinesi güzel oluyor. Kırılmasın diye. Ben şey yapayım zaten bak bak.
Hı, mantık.
Ben bu arada küçük bir ev yapacağım.
Mantık.
Ponçik bir ev. Ponçik ponçik ponçik.
Yere dökülen isotu bir güzel fırçayla
E, bu arada cevabı kapalı mı?
Ha?
Cevabı.
Kapat.
Evet oğlum.
Bekle, kapatıyorum.
Işıklar yapsana. Işıklar yapalım.
Yok.
Tamam. Bu arada evimize ışıklar e, dekor, e, bir şeyler koyabiliyoruz.
Ev yaptığımızı kim söylüyor?
Oğlum ne yapmıyor musun? Evet, e, yapı kaçmasında içine bir şeyler koyabiliyoruz.
Hı. Senin ne yaptığın belli.
Ne?
Evet.
Evet. Yani benimki ponçik bir ev oluyor.
İmha edildi. İş yeri sahibine
Yapı kaçmasında içine bir şey koyabiliyoruz. Unutmayın. Yapı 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 yapı. Neymiş?
Yapı kapışması.
Çatı yapıyorum da ben. Çatı çok önemli değil.
Yapı kapışması.
Ben bu arada çok güzel bir ev yapıyorum.
Sen ev yap anca sen ev.
Çok paspal duruyor.
<laughs> Ne yapayım ben ev?
Başka bir şey yok. Çok
Sen bana bakmışsın bir de. Bakarsan bu arada e, Minecraft'ta yüz lira veriyorsun.
Ben bakayım. Minecraft parası yok.
Hem de
Ana.
yüz bin. Bu arada bakma. Bakarsa bu arada e, çok daha yaptıracağız. Daha da bakarsa onu dövüştürürüm.
Yemin ederim etmem.
What? Bakıyor.
Öldüm.
Ya oğlum hile yapma Yunus.
Öldüm öldüm.
Ölme.
Öldüm.
Hile yapıyor bu ya.
Öldüm, ne yapalım?
Kopya çektim bile.
Ya görme, ben unuttum.
Gezi gezi.
Yemin ederim unuttum.
Yemin ettim. Buna inanmalıyım mıyım?
Ne yapalım? Hepsini gördüm ama. Biraz bunu gördüm azıcık. Birazcık. Şöyle ponçik bir ev yapalım. Ben böyle çok ponçik yapıyorum. Bakmıyorum değil mi? Ne yapacağız? Şöyle
Oğlum neye bakayım lan? Ya bakıyor ne?
Ben şöyle evimi yapıyorum.
Ben de.
Evet, az kaldı.
Milyonlarca öğrenci ve elbette ailelerini de ilgilendiren bir gelişmeyle devam edelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer bu yaz itibariyle bilim ve sanat merkezlerindeki birinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar tüm öğrenciler için yaz okulu açılacağını duyurdu. Gelin detaylarına bakalım birlikte.
İlk kez sadece bilim sanat merkezine seçilmiş öğrenciler değil, tüm öğrencilerimize yaz okulu açacağız.
Yaz okulu. Yaz okulu ben gideyim mi?
Sevindiren müjde Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den geldi.
İkinci sınıf.
Bilim ve Sanat Merkezleri bu yaz öğrencileri atölyelerine sınavsız kabul edecek.
Bilsemler'de öğrenciler uzay, bilim, teknoloji, müzik ve resim alanında etkinliklere katılıyor.
He, şeyler. Bir şeyler öğrenmek
Ama bu kapıdan
Hı.
istiyorsan baksana.
girmek öğrenciler için hiç de kolay değil. Çünkü onları iki aşamalı bir sınav bekliyor. Ancak bu yaz tatilinde bu atölyelerin kapıları bütün öğrencilere sınavsız açık olacak.
Cehennem portalı sesi gelmiyor mu sandın?
Böyle, böyle göl, e, kapının önünde masalar var.
Göreceğiz.
Benim yaptığım arkadaşlar anladı ne yaptığımı. Anladınız değil mi arkadaşlar?
Üçüncü sınıf öğrencilerden sınava geçenler liseden mezun olana kadar Bilsem'e gidebiliyordu. Ancak yapılan değişiklik sınıfa kadar tüm öğrenciler Yaz boyu bu imkandan yararlanabilecek.
Arkadaşlar yani çok zor bulutlar yapıyorum.
Sınavını geçemeyen öğrenci ve velilerini heyecanlandırdı.
Yani
Ya.
arkadaşlar yanına bilmiyor.
Gitti.
Ne gitti?
Şey yapacaktım. Bir dakika.
Ya oğlum ne hile yapıyorsun ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Bana tuzak yapmaya çalışıyor. Oğlum Yunus sesler geliyor ha. Sen aklından yok mu?
Köpek oldu.
Ya bakma lan, git yanına. Biraz uzaklaş. Ben şuraya geçeyim. Tamam. Oldu. Ve çok zor bir şey. Hadi be. Çok zor bir şey. Yanlışlıkla çıktım be. Arkadaşlar durun hemen. Bekleyin. Kim o? Bakayım. Arkadaşlar kimseymiş, neyse. Sıkıntı yok. Evet. Evet desek böyle olsak.
Birisi nerede? Yani ben güzel böyle.
Ponçik ev. Benim daha çok var.
Bu arada çizgiler, e, e, çizgiler yapacaksan çizgiyi ben çizgiyi çıkartamam. E, çizgileri çıkartamam.
Ama Yunus sen bu alanları çok küçük yapmışsın. Ondan sonsuz alanımız oldu. Üf, korktum var ya, havada bir şeyler gördüm.
Değil mi?
Ya bak havadaki bulutlara.
Bak.
Bulutlara bak havadaki Yunus'a.
Ben şimdi böyle.
Arkadaşlar ya. Saat kaç? bir kırk üç. Ya ne olacak? Ha arkadaşlar burada arada sırada videolar belki geç gelir. Ya bugün çok video çekme havamda değilim. Belki Yunus çeker. Ama Yunus'a okul craft için şey yaptırıyorum. Okul craft için bulutumuzu yaptırıyorum. Onu arkadaşlar.
Yakında oraya.
Ama hiç videolara like attığınızı görmüyorum. Abone olduğunuzu görmüyorum.
Oraya.
Yani Yunus Bey yaparsa neden olmasın? Arkadaşlar devam edelim.
Nasıl oldu ne?
Efsane benimki.
Ben de.
Yani görünce abi sen nasıl yaptın diyeceğim. Evet. Göreceğiz Yunus. Herkes görecek.
Uyumuyor.
Herkes.
Biraz kötü var. Ya benim evim çok tatlı.
Ponçik ha? Ponçik.
Ha. Tam çıktım. Büyülü bak. Bu arada portal sesi geliyor.
Senden geliyor.
Çok geliyor bana.
Yakınsın ya sen.
Oğlum bu arada sandıkların içine büyülü koyabiliyoruz. Ama büyülü değil, büyülü koyamıyoruz. Sadece yaylı büyülü koyabiliyoruz.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Yani sonra şey yapıp şey yapıp demeyin ha. Sonra unuttum deme ha. Müzik çok. Abi çok abi.
Vıtı vıtı.
Abi müziği de var ha.
Neyse oğlum ya. Oğlum Yunus yap. Buldini yap ya sen. Ne uğraş?
Yapıyor. Yapıyor. Oo bir şeyler diyor. Hile var.
Ne?
Bir şeyler diyor.
Kim?
Görmez iksiri aldı. Gel buraya.
Kim?
Sen iksir atıyor.
Hayır.
İksir sesi geldi.
Oğlum o cam.
Evet.
Cam yaptı. Cam kırıyor.
Evet.
Camları kötü koydun.
Kanser yapıyor bu burada.
İstersen yanına gelip gör.
Yunus. Ya görmezlik içtin değil mi?
Yok.
Ha, tamam görmedim. Eğildiğinde.
Atarım sadece.
Ha?
Sadece atarım.
Allah Allah ya.
Çok güzel bir ortam oldu. Abi
Neden?
Abi bu arada büyücü sadece yağ yapabiliyor.
Biri de ben.
Tamam. Tamam mı?
Ne?
Büyücü, e, büyücü sadece yaya büyü basabiliyor.
Devam Yunus. Arkadaşlar bu arada video efsane oluyor. Evet. Şöyle. Yunus bir şey yapıyorsa öz sesi geldi. Yunus bak hile yapma.
altı yüz yetmiş iki. Burada sadece bir büyü basabiliyor. Ha?
Ne?
Tabii ki de G büyü basabiliyor.
Tamam. Oğlum sen benim şeyi görünce ya diyeceğim abi yuh.
Bu arada ön sesi gelmiyor.
Abi yuh. Diyeceğim yani o derece güzel bir şey.
Bir iki oldu.
Nereden biliyorsun? İlk senkiye o zaman gideceğiz.
Bu arada puan vereceğiz.
İlk senkiye gideceğiz.
Bak
Yo.
Yok. Burada kralları ben vereyim.
Ben Yo bölüm benim. Bak Yunus.
Ön sesi geliyor mu sana?
Ne?
Bak sesi. Ha?
Ne?
Kapı sesi geldi.
Evet kapı kapı. Oğlum kapı da.
Bana bakıyor mu? Bana mı bakıyor?
Oğlum ben sana neden bakayım?
Bakıyorsun beni görmüyor.
Allah Allah ya. O kız.
Ee, oğlum ben de kopyaladı.
Ne yapayım? Dur. Hocanın yanına.
Benim neredeyse.
Köylü be.
Ne köylüsü ya?
Kralaka.
Ne?
Köylü geldi.
What?
Lan.
Benimki bitti.
Benimki bitmedi.
Oğlum. Çok güzel oldu.
Benimki de.
Haydi.
Önce, önce senden gel.
Tamam dur. Bekle geliyorum yani. Ama ilk senden başlayalım.
Yok sen lütfen sen.
Lütfen.
Lütfen lütfen. Lütfen.
Dur dur.
Lütfen.
E hayır senden sana.
Oo.
Lan. Köylü.
Köylü kaçmış. Benim eve geldi.
Beyazlı mıydı?
Evet.
What?
Oğlum sen de istersin bak.
Ana. Kes şunu. Kes. Camimiz nasıl? Bu da Kur'an-ı Kerim, Kerim kitabı var.
Ama bir kat daha yüksek olsaydı bir iyi olur.
Camiler bir kat. Hadi gel.
Önce ilk yerde başladık bir şey değil. <clears throat> Katıldı sen.
<clears throat>
Güzel olmuş.
Azıcık.
Bir sıra gidelim. Nereden doğru?
Bakalım.
Nerede?
Ne de gizli yer yapmazsın ya.
Gidelim.
Gezin gezin.
Yok lan. Ben oldu gidemedim ben.
Ben de.
Ana. Sen,
What?
sen göster. Gelmişsin ya.
Oha.
Arkadaşlar gelmiş.
Oy.
Onda da bak oldu.
Hah geldi.
Aa sonucu açıldı.
E.
Şöyle. Güzel bir yermiş.
Tamam.
Oha buraya bak. Şu güzeldi.
Lav geldi.
Güzel. Tamam yani çok bir şey yok. Güzel.
Tamam hadi gidelim.
O sunucuyu acaba sunucuyu yere kaçtı kaç. Beş orada değil.
Ya of.
Aa ben götürüyor. Ben beni de
Benim evi be, yani benim camime huzursuz girdi.
Oğlum ben giremedim be.
Ha geldi.
Abi. Abi abi abi.
Oo.
Aa, ben, dur ben söyleyeyim.
Oo tuzak.
Ya, Nerede?
Tuzak değil.
Güzel yok. Kırma! Kırma!
Tamam tamam özür dilerim özür.
Bunlar tamir edelim.
Sen ederken. Burada bir şey mi?
Bir şey yapma. Bir şey elleme, ben sana göstereceğim.
Gizli yer var değil mi?
Yok.
Oğlum sen hep gizli yer koyardın. Bak bak bak.
Bekle lan. Çık. Çık lan. İki kişi sığmıyor buraya.
Oy, ölüm tuzağı.
Kırma.
<laughs>
Sen demek benim, benim evimi kırarsın ha?
Kaç. Camiyi mi kıracağım?
Sen benim evimi kırarsın ha?
Oğlum cami bu.
Sen benim evimi
Akılsız bu cami.
kırarsın.
Allah seni kör edecek.
Ben
Allah seni kör edecek. Gel gel. Allah seni kör edecek. Hala kırıyor. Sen mal mısın? Arkadaşlar gördünüz mü? Camiyi kırdı. Senin gibi pislik.
Ben de kendimi kıracağım. Ben de kendimi kırıyorum.
Seni evi patlatmak gerek.
Ben patlatıyorum.
Sen sen camiyi sen camiyi nereye kırıyorsun ha?
Sen razı olmasın, ben patlatıyorum. Ben kendimi patlatıyorum.
Yürü.
Sen patlıyor.
Sen, sen benim camiyi nasıl patlatırsın?
Patlıyor.
Bu evi kül edeceğim oğlum. Camiye
Sen kesin hiçbir şey olmuyor.
camiye böyle yaparsın ha? Aa! Mut mut dinlemem, camiyi yok ettin oğlum sen. Ah! Cehennem bulutlarını da yıkır. Sen camiyi yıkarsın ha? Oh, Allah'ım sen buna bir şey yap. Sen buna öyle bir kötü şey yap. Sen nasıl bir canavarsın? Cami cami. Cami cami diyor. Allah'ın evi. Allah'ım sen bizi affet ya Rabbi.
Böyle çöktü mü?
Çöktü.
Vallahi
Caminin içine ben geçti ya.
bakayım. Aa.
<sighs> Koy koy, daha da çok, daha da çok.
Koyuyorum koyuyorum sana yapacağım. Patlatacağım bak.
Oyun gitsin ama bizim cami.
Telefon çöktü telefon. Koy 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 koy.
Ben boyundan koydum.
Patlatıyorum.
Dünden razıyım. Dur patlatma.
Oyun çöktü.
Evet, oyun gitti.
Oyun çöktü. Oha her şey gitti.
Ama biz camiye de zarar verdik ha. Ama sen verdin.
Biraz da gitmiş. Ama bunları da mı? Boşuna gidiyor. İçine sıçacağım. İçine geçeceğim.
Cami gitti. Cami la.
İçine geçeceğim oyunumla. Oy, nükleer bomba yaparım nükleer.
Oyunu ne yapalım?
Nükleer nükleer.
Ben katman kayasını mahvediyorum. Ben. O camiyi sana nasıl vereyim?
Patlat. Patlat koyun patlat.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay.